Merhabalar, Otokoç Fiat Eskişehir'den satış danışmanınız Onur Sürücü ben. Bugün sizlerle birlikte Doblo Kombi Trekking Kurşun Gri aracımızı inceleyeceğiz. Aracımızın dış yüzeyini incelediğimizde sis farları, on altı inçlik çelik jant, yan kapı koruma çıtaları, karartılmış arka camlar, tavan çıtaları ve arka tampon park sensörü mevcuttur. Aracımız bir nokta altı litrelik Multijet dizel motora sahiptir. Aynı zamanda altı ileri vites, yüz yirmi beygir güç ve üç yüz yirmi newton metre tork gücü üretmektedir. Aracımızda dört cam otomatiktir. Aynı zamanda katlanabilir ve elektrikli joystickle ayarlanabilir yan aynalar mevcuttur. Aracımızda koltuk ısıtma, hız sabitleme, far sensörü, yağmur sensörü, geri görüş kameralı ve Apple CarPlay ve Android Auto destekleyicili dokunmatik ekran, dijital otomatik klima ve dört airbag mevcuttur. Doblo Trekking aracımızın Isofix özellikli arka koltukları aynı zamanda katlanabilir. yedi yüz doksan litrelik geniş bagaj hacmine sahip Doblo'muzun bagajını gelin birlikte inceleyelim. Aynı zamanda yetmiş kilogram ağırlığa kadar taşıma kapasitesi olan raf mevcuttur. Bu raf iki kademede kullanılabilir. Ve bagajımızda on iki voltluk elektrik priz girişi mevcuttur. Doblo Trekking aracımızın diğer renkleri ve detaylı kampanya koşulları hakkında detaylı bilgi alabilmek için iki yüz yirmi iki üç yüz otuz beş yirmi dört otuzu arayabilirsiniz veya showroomlarımıza gelebilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi lütfen unutmayınız.